Selamun aleyküm arkadaşlar. Burada çay içiyorduk. Fındık simit derken torunlar artık illaki civcivlerle uğraşacağız diyor. Bu da korkuyordu. Artık korkusunu yendi. Değil mi Asya? Öpüyor mu dede sen onu? Bırak bakayım yere. Yere bırak bakayım. Yakala bakayım şimdi.
Şimdi yakala.
Yakala bakalım. Oh, kaldıramıyor mu?
Yok yok, tut tut.
Korkma korkma, bir şey yapmaz dede. Tut tut. Yakala bakayım.
Tut tut. Aa, oralardan değil bak, elini buraya koy. Aa, kaldır kaldır.
<laughs>
<laughs> Dur gel.
Kaldıramıyorum dede. Bırak bırak tamam.
Yok yok, bırak bırak.
Bırak, sev şimdi, sev.
Sev cici.
Sev cicik de.
Cici.
Heh. Tamam, sen yakalıyorsun, sen biliyorsun seni.
Tamam tamam, hayır hayır hayır. Zaten ben büyüküm. Değil mi?
Sen büyüksün tabii, sen adam oldun artık ya. Değil mi?
Hayır, bunu atma. Evet.
Evet.
Aa, bu cici. Bak bu cici. Bu da cici.
Evet, bu torun bizim horozcu olacak. Bu da horozcu olacak. Hanginiz iyi horozcu olacaksınız?
Ben. Ben.
Sen mi?
Abim de.
Abin de sen de, öyle mi?
Aa, bak bak ne güzel tuttu.
Ha. Aha.
Bak ben de ne güzel.
Aha, yakaladın mı dede?
Dede sevsene. Dede sev.
Ha. Tamam, hadi bırakın artık, gezinsinler bakalım.
Tamam hadi bırak bırak.
Bırakın gezinsinler.
Gitsin gitsin.
Tamam, bırak gezinsinler bakalım. Sen de bırak.
Allah çok yoruldum.
Tamam.
Dede bak.
Evet, burada çayımızı içiyoruz.
Uy. Aha, su.
Artık havalar ısındı. Buralarda gölgeleneceğiz.
Elini ağzına sokma Asya.
Torunlar da buralarda kaydırakları var. Hadi gelin kayın bakayım şurada bir görsünler sizi. Hadi bakayım. Onu bırak ama tavuğu bırak yere.
Onu kaydıracak şimdi.
Tavuk, tavuk da kayacak.
Onu bırak.
Tavuk kay. Şimdi tavuk kay.
Kucağına al da öyle kay.
Bakın.
Bakın.
Bak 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 bak. Oo. Oo.
Al işte bak.
Oo. Aferin dedeye. Sen dedeyi seviyor musun? O kadar mı seviyorsun? Oo, öpecek misin sen dedeyi? Oh, öpücük attı dedeye bu be. <laughs> Evet, buralarda da hem gölge serin oldu, iyi oldu.
Sen güvercin.
Sen çay içecek misin dede? Ne oldu, yoruldun mu ya sıcaktan?
Bilmem. Çok sıcak.
Terbularından at.
Çok sıcak.
Sı sıcak olunca kendimi sanki denizde denizde hissediyorum.
Ha, sıcak olunca kendini denizde gibi hissediyorsun.
Hmm, deniz kokusunu alıyorum.
Ha, tamam ya, denize gideceğiz. Havalar biraz daha ısınsın. Ben seni götüreceğim özel.
Bakın.
Bak şimdi şu bidon var ya şurada Eymen Efe. Şurada bidon var bak. O bidonu al, oradan su doldur. Bak o Asya şeyle uğraşıyor ya. Şeyini kıracak o ağacı. Onun dibine, onun dibine koy onu, su aksın, onun altı delik. Su aksın o duda. Hadi dede. Biraz o soğumuş sıcaktan. Bu da <laughs> bu da onu yedirmeye uğraşıyor bakalım. Bırak onu dede ya. Getir onu bakayım benim yanıma. Benim yanıma getir bakayım. Ah. Bunlar insandan kaçmıyor diye. Bu torun da bu oyunu oynuyor bundan. Yeter, yeter, tamam. Tamam.
Kasım.
Kaçmaz o. Elleme dedim ama kızdıracaksın beni bak, yeter.
Tamam.
Ellemeyeceksin onu artık. Yoruldu o senden uğraşırken. Tamam mı? Şimdi sen heh, burada kaydırakta kay.
Yorum.
Çay iç, simit ye, poğaça ye. Tamam mı dede?
Tamam.
E hadi bakalım.
Bir de taşlar oynayacağım.
Ne oynayacaksın?
Taş.
E hadi bakalım. Böyle bugün torunlarla eğlendiğimizi, oturduğumuzu gösterelim dedik. Herkese hayırlı günler. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.